Son iki, üç, dört.
Kurgu mu gerçek mi sevgin komedi filmi bizden ciddi.
Bizden ciddi.
Sakla pençeni dur bir canım ya da akşamı bekle kal sakin.
Kal sakin.
Sınama sabrımı kızdırma beni yoksa olur sohbet tek tek.
Tek tek.
Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin ağlama çok çektim.
Sor, sor.
Bir bana sor, kalp kaptırdım kendimi yine.
Yine.
Zor duramam gökyüzü ten rengindeyken.
Yok, biliyorum hiç şansın yok ama yine dön, bu sefer başarabiliriz belki de.
Yok. Yine. Durma. Saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz.
Duyamaz.
Umurumda değil artık dünya.
Beni duysan.
Durma. Saklama hislerini tutma. Karışmaz kimse bizi duymaz. Duyamaz. Umurumda değil artık dünya.
Beni duysan.
Baş.